Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Eylül ayında tüketici fiyatları endeksinde %0,89'luk bir artış meydana geldi. Yurt içi üretici fiyatları endeksinde ise %1,53 oranında bir artış var. Eylül ayı rakamları saat 10 itibariyle açıklanmıştı. Bu rakamlar ne anlama geliyor? Öncelikle onu söyleyelim. Piyasa beklentilerinin üstünde piyasalarda yapılan anketlerde tüketici fiyatları endeksi artışı için %0,75'lik bir tahmin ortaya konmuştu. Ancak piyasalarda ortaya çıkan bu tahminin üstünde bir tüketici fiyatı endeksi artışı var. %0,89. Bu artışın ardından yıllık rakamda baktığımızda Ağustos sonuna göre bir yükseliş var. Tüketici fiyat endeksinde Ağustos sonunda yıllık tüketici fiyat endeksi artışı %7,14'tü. %7,95'e yükselmiş durumda. Eylül sonu itibariyle tüketici fiyat endeksindeki yıllık rakam 9 aylık tüketici fiyat endeksi artışı ise %6,21 olarak gerçekleşmiş durumda. Rakamların diğer detaylarını da aktarırsak ana harcama grupları itibariyle meydana gelen artışlar, oluşan rakamlar en yüksek artış %1,93 ile ulaştırma ana harcama grubunda ve çeşitli mal ve hizmetler olarak ölçülen ana harcama grubunda görülmüş durumda. Aylık düşüş gösteren tek ana harcama grubu ise %2,76'lık düşüşle giyim ve ayakkabı grubu oldu. Yıllık en fazla artış meydana gelen ana harcama grubu ise lokanta ve oteller olarak gerçekleşti. Bu gruptaki artış oranı %13,99 oldu. Yurt içi üretici fiyat endeksindeki diğer detaylara da bakalım. Aylık artış %1,53 demiştik. Bunun ardından yıllık rakam %6,92'ye yükselmiş durumda. Ağustos sonu itibariyle burada da %6,21'lik bir seviye söz konusuydu. 9 aylık rakamsa %7,81 olmuş durumda. Ana rakamları tekrar ederek kapatalım. Tüketici fiyat endeksinde Eylül ayında %0,89'luk bir artış var. Bu piyasa beklentilerinin üstünde. Yurt içi üretici fiyat endeksinde ise %1,53 oranında bir artış gerçekleşmiş durumda Sonay.